Bir konuşma devri açıldı. Bundan çok memnunuz biz. İyi kötü konuşulmalı. Herkes küpecinde ne var sızdırmalı. Bu millet de gözüyle görmeli, ona göre hareket etmeli. Sirke ise sirke, balsa bal. Bu böyle meydana çıkmalı. Ne demiş büyükler? El insan yurafu bil lisan. İnsanın insanlığı dilinin altındaymış. Konuşacak ki ne olduğu çıksın meydana. Elhamdülillah bir konuşma devresi açıldı. Müdavele-i efkardan hakikat doğar demişler. Konuşa konuşa er geç en iyiye, en güzele, en doğruya varılacaktır. Aklı selim için yol birdir. Hepimiz o yolun yolcusu olmak mecburiyetindeyiz. Ayrılıklar felaket, birlik ve beraberlik saadet getirir. Kainatın efendisi ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el zıttan la yeştemi'an. İki zıt bir arada iştigal etmez. İki zıt mı? Zıtlıklar doldu. Ve azap çekiyoruz, işkence görüyoruz. Bu zıtlıkları asgariye indirmek mecburiyetindeyiz. Kökünden kazımak belki mümkün değil ama asgariye indirmek mümkün. Bunu en aza düşürmek, ağzımızın tadını bulmak, bu tatsızlıktan kurtulmak, Mevla-i Müteal bu duaların müstecap olduğu şu saatlerde sözlerimizi dua olarak kabul buyursun ve bizi yek vücud etsin. Efendim zıtlık dedim de şöyle bir kıssa var. İnşallah Hazreti Ayşe validemize geleceğim. Öğlende geçtik onu. Ama bu zıtlıya bir örnek vermek de iyi olacak. Zıtlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilmek ve bu zıtlıklardan kurtulmak. Milletçe inancı, imanı, yönü, istikameti bir olmaya çalışmak için bu örnek çok gerekli. Örnek şöyle, rahmetullahi aleyh, Üstadımız Muhammed Necati Hazretleri Bursa'da bir evde toplandık, sohbet ediyoruz. Ruhu şad olsun, himmeti hazır olsun. İnciler döküyor. Bu sohbet arasında kapı çalındı. Hacı Valide tarafından bir akrabası vardı Bursa'da. Halıcılık yapıyor. O adam gelmiş, misafir götürmek istiyor. Hazret de hatırdan çıkamadı. Sohbete doyum olmaz, müsaade edin de ben gideyim dedi. Onunla gitti ama gidip de gelmesi bir oldu. Yarım saat sonra gene geldi. Ve oturur oturmaz işte bu kıssayı anlattı bize. Bizim halıcı bana ne dese iyi. Böyle konuşurdu onlar. Hacı enişte, ben seni misafir getirdim. Dervişlerini değil ha. Ulan sen misin bunu diye. İndi aşağıya dükkana. Benim bağrıma böyle bir taş koydu. O taş büyüdükçe büyüdü. Oturamaz hale geldi. Güm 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 altı dükkan. Çağırdım diyor halıcıyı, otur şuraya karşıma. Oturtturdum. Sana dedim bir kıssa anlatacağım. Ondan sonra hemen beni aldığın yere götüreceksin. Ve bu kıssayı anlatıyorum. Süleyman Peygamber'in cemaati kalabalık. Binalara sığmıyor. Sahrada cemaatine sohbet ediyor. Güneş Süleyman Peygamber'i rahatsız etmesin diye kanatlı kuşlar da ona siper oluyorlar. Gökyüzünde kanatlarını açıyorlar, şemsiye gibi muhafaza ediyorlar. Bunların içinden bir tanesi göreve gelmemiş. Oradan da güneş bir sızıntı vermiş, Süleyman Peygamber'i rahatsız etmiş. Kuşların reislerinin de canları sıkılmış. Her topluluğun bir reisi var. Allah Resulü iki kişi yola çıksanız birini reis tayin edin diyor. Onun dediği olur.
Ve reislik istenilmez, verilir. Reislik isteyenin boynunu vurun diyor. Bunlara hep zıt bizim gidişatlarımız. Özür dilemişler Süleyman Peygamber'e. Özürle yetinmek doğru olmaz. Vazife mukaddestir. Vazifesinde suistimal göstereni cezalandırmak lazımdır. Öyleyse o kuşa bir ceza tertip edin demiş Süleyman Peygamber. Ama cezası azab-ı azim olsun. Büyük ceza olsun ki herkes efendim ibret alsın, bir daha böyle şey yapmasın. Heyet toplanmış. Arıların beyi var ya, hepsinin yani böyle. Kuşların reislerinden biri demiş ki, yumruk kadar bir kuş bu. Bunun isterseniz sağ kanadıyla sol bacağını kıralım, salalım dışarıya, kedi köpek helak etsin bunu. Bundan daha büyük bir azap düşünemiyoruz. Bu küçük demiş Süleyman Bey. Daha büyüğü. Öbür bir reis demiş, efendim demiş, isterseniz tüylerini diri diri yolalım, üzerine bal pekmez sürelim, salalım kedi şeyler, bu arılar, sinekler bunu böyle helak ederler. Bu da büyük bir azaptır. Süleyman Peygamber bu da küçük demiş. Daha büyüğü. Vazife mukaddes efendim. Allah Resulü emaneti ehline verin. 4 senede, 5 senede bir seçim yapılıyor. Emanet ehline verilecek. Ehli nasıl bilinecek? Biz dinimizi severiz, dinimizi sevenleri severiz. Ehli de böyle bilinecek. Çünkü şair, gam değildir gide dünya kala din, gam odur ki kala dünya gide din demiş. Dinsiz millet payidar olamaz, teali edemez, yükselemez. Bir millet ecdadını saygı ile anacak. 70 yıl sövdürttürdüler.
Allah.
Bu da küçük demiş. Kuşların reisleri demişler, şevketlim, devletlim, bu ufacık kuşa azab-ı azim nasıl yapılır biz bilemedik. Siz emredin, biz öyle yapalım. Bizim aklımız bu kadar erdi demişler. Süleyman Peygamber 2 saat kendi cinsinden olmayan bir kuşla bir kafese koyun. İşte şiddetli azap. Azab-ı azim bir insan için budur demiş, bir hayvan için. Kendi cinsinden olmayan. Allah bizi aynı cinsten yapsın. Sıkıntılarımız bu. Günde 3-5 tane telefon alıyorum. Ruhi depresyon mu diyorlar, bilmem ne geçiriyorlar. Ne olacak? Oraya git başka türlü yaşa, buraya gel başka türlü yaşa. Müslümanların yanında abid zahid ol, öbürlerin yanında bir başka. Bu yaşam böyle çeşit çeşit olursa ruhi bilmem ne de olur, bilmem ne de olur. Allah milletimizi birader bu işten kurtarsın yani. Tek çeşit yaşama medolü bulalım, modeli bulalım. O da Allah'ın önümüze koyduğu model. İhdinas sıratal müstakim. Hastalığımız burada efendim. Zıt yaşantılar. Televizyon programlarının hangisi İslamlıya demeyeceğiz yahu, insanlıya yakışıyor. Hangisi Allah'ını seven söylesin. İşte bu zıtlıklar bizi böyle yapar. Hastalıktan kurtulmak istiyorsak zıtlıkları asgariye indireceğiz. Akşam oldu mu kendi soframıza oturuyoruz. Öyleyse kendi havamızı yaşayacağız. Batının pisliklerinden Mevla-i Müteal bugünler yüzü suyu hürmetine bizi kurtarsın. Şahsiyetimizi kaybettik. Benliğimiz yok oldu. Ne yapalım, günümüzün dertleri. Bunlara da değinmeden olmuyor.